Devam edelim. Kümesin elemanlarıyla rakamları tekrarsız 4 basamaklı 5 ile tam bölünebilen kaç tane sayı yazılabilir? Haydi yazıyorum. 4 basamaklı 1, 2, 3, 4. 5 ile bölünecek mi? Bak ilk önce her zaman şarttan başlıyorum. Buraya sadece 0 gelebilir, bir de 5 gelebilir. Başka seçeneğim yok. Şimdi oraya 0 ve 5 geliyor ya, 0'ın burada olması her zaman benim için problemdir. Çünkü kullandığını bir daha kullanamazsın diyor. Kullandığını bir daha kullanamazsın dediğinde ve 0 varsa arkadaşlar onları ayırıyoruz. Ayrı ayrı düşünüyoruz. Çünkü diğer türlü tehlikeli olur. Buraya 0 gelse. Buraya 0 gelse 5'e tam bölünür. Ya da buraya 5 gelirse 5'e tam bölünür. 0 gelmesi durumunda bir ihtimal vardır. Peki buraya hangi sayılar gelir? Kullandığını bir daha yazamazsın. 0 yazdın. 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, bir de 5 gelebilir. 5 ihtimal var. Kullandığını bir daha yazamazsın. 4 ihtimal, sonra 3 ihtimal, çarptım 20, 60 tane var. Artı. Buraya 5 yazarsan geriye 1, 2, 3 ve 4 yazılabilir. 0 yazamazsın. O yüzden 4 ihtimal. Bunlardan bir tanesini yazdın. 1, 2, 3 tane vardı. 0'ı yazmamıştın. Şimdi yazabilirsin. Yine 4 ihtimal var. Sonra tekrar 3'e düşer. 16 çarpı 3'ten ne yapar? Orası 48 yapar. Cevabı da 108 olarak buluruz. Bu kadar 5 ile tam bölünebilen sayı vardır. 25 ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir derse arkadaşlar 25 ile bölünebilmenin kuralı da burada son iki basamağının 25'e tam bölünüyor olması gerekir. Hemen burada şurada hemen bir bakalım. Nerede B şıkkımız? Bakayım. 5, 25 ile bölünebilme kuralı nerede yazmışız? Birinci durum 25 ile tam bölünebilmesi. Evet. 25 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar 25, 50 vesaire olması gerekiyor. T yerine 5 gelir, bir rakam, Z yerine geri gelir. Yani orada şurada aslında ifade edilen şey şurası. İkinci durum dediğimiz yer. Bunlar birbirinden farklı olacakmış arkadaşlar. Yani 0'ı, 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i kullanarak sayılar yazacaksanız 25'e bölünebilmesi için arkadaşlar bir sayının son iki basamağının 5'e tam bölünmesi gerekir. Yani şurası ya 25 olmalıdır ya da 50 olması gerekir. Başka çaresi yok. 25'e tam bölünmesi lazım buranın. Dolayısıyla buraya 2 gelir, buraya 5 gelmesi lazım. Birinci durum bu. Buraya 2 gelir, buraya 5 gelirse arkadaşlar buraya hangi sayılar gelebilir? Buraya 1 gelebilir, 3 gelebilir, bir de 4 gelebilir. Başka seçenek yok. O yüzden 3 ihtimal vardır. Bu sefer 0'ı da dahil edersen burası 3 ihtimal olur. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 1, 2 gelebilir sadece. Sadece 5 gelir çarpı 1. Buradan ne geldi? 9 geldi. Benzer şekilde bu sefer buraya 0 yazdınız. 1, 2, 3, 4 tane sayımız var. 50 yazmak istiyorum. Buraya 1 gelir, 0 gelirse bir ihtimal, 5 gelirse bir ihtimal. Artık buraya kim gelir? 1 gelir, 2 gelir, 3 gelir, 4 gelir. Buraya 4 ihtimal var. Sonra 3 ihtimal olur. Buradan da 12 ihtimal gelir. Ve toplamda arkadaşlar 21 yapar. Bu şekilde söylüyoruz.
Bir sayının 2 ile tam bölünebilmesi için birler basamağına bakmanız gerekir. 4 ile tam bölünebilmesi demek arkadaşlar 2 üzeri 2 olduğu için son 2 basamağına bakarsınız. 2 üzeri 3 derse yani 8 ile bölünmesi için son 3 basamağına, 2 üzeri 4 16 ile bölünmesi için son 4 basamağına, 32 ile bölünmesi için 32 demek 2 üzeri 5 demektir. Son 5 basamağına bakacaksınız. Bunlar arkadaşlar 16 ile bölünme çok böyle abartı olduğu için sınavlarda sorulmaz. Maksimum 2 üzeri 3'e kadar sorulur. Bunlar zaten bildiğimiz ifadeler. Bunu yıllardır biliyoruz ama hani müfredatta sorulmadığı için biz çok dillendirmiyoruz. 25 ile bölünmenin kuralı da aynı şekilde çok sorulmadığı için permütasyonda sorulabilir. Ama bölme bölünebilmede çok sormuyoruz. Evet, bakalım. Kümesin elemanları ile 3 basamaklı 4 ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? 1, 2, 3. 3 basamaklı demiş. 4 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar şuraya gelebilecek sayıları tespit etmemiz lazım. Şimdi bakın 4 ile bölünebilecekse oraya 12 yazabilirsin. Ya da başka. Bu arada kullandığını bir daha kullanamazsın dememiş. O yüzden ben oraya şöyle yapabilirim. Buraya 0, 0 getirebilirim. 0, 4, 0, 8 olabilirdi. Geçtik. Yok çünkü öyle bir şey. 1 yazarsam 12 gelmesi lazım. 1, 1 yazamazsın. 2 ile başlasam 20 yazabilirsem olur. Başka ne olabilir? Başka arkadaşlar 32 gelirse de olur. Başka da 32. 52 sayısı da olur mu? Bakayım. Evet, 52 sayısı da 4'e tam bölünür. Buraya gelirse 0 gelme ihtimali, yani sonuna şöyle yapalım. 3 basamaklı sayı olacak. Buraya 0 0 gelirse 1 1. 0 yazdınız. Buraya kaç tane ihtimal var arkadaşlar? Bakın burada gördüğünüz gibi 4'ü yazmamış. 1, 2, 3, 4 tane ihtimal var. 4. 1, 2, 3 basamaklı bir sayı var. Buraya 1 yazdınız. Buraya 2 yazdınız. Başa 0 yazamayacağınıza göre 1 de yazdınız, 2 de yazdınız. Geriye kaç ihtimal kaldı? 2. O yüzden bunun cevabı 2 olacaktır. Sonra devam ediyorum tekrardan. Bunu mecburen böyle düşünmek zorundayız. Buraya 2 yazdınız, buraya 0 yazdınız. 2 ve 0 yazarsanız bir ihtimal, bir ihtimal var. Buraya 2 yazdınız, 0'ı da yazdınız. 2'yi bir daha yazabilirsin. Herhangi bir problem yok. O yüzden 1, 2, 3, 4 tane ihtimal de burada var arkadaşlar. Bunun cevabı da yine ne oldu? 4 oldu. 32 yazarsak, buraya gerçekten 32 yazarsam bir ihtimal, bir ihtimal. 0 yazamazsın ama bunları tekrar yazabilirsin. Yine 4 ihtimal oldu. Buna da 4 yazdım. Başka? 52 yazarsak ne olur arkadaşlar? 52 yazmam durumunda 5'i yazdım, 2'yi yazdım. Bir ihtimal, bir ihtimal var. 5'i yazdım, 2'yi yazdım ama yine tekrardan 4 tane sayı yazabiliriz. Burada 3 basamaklı 4 ile tamamen kaç farklı doğal sayı yazılabilir demiş. Buradan bir tane daha 4 geldi. Şu 4'leri bir sayarsak 1, 2, 3, 4, 16 burada daha fazla çıktı. Burada herhalde tekrar etme durumunu ihmal etmiş yazarken arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir. Herhalde kullandığınızı tekrar kullanamazsın gibi bir cümle kullanmamız gerekiyordu. Burada bir yazım hatası var. Ondan dolayı cevap farklı gelmiş olabilir. O çok problem değil.
Şimdi şöyle bir bakayım ben farklı bir soru var mı diye. Nerede bizim sorularımız? Evet. Şuradan devam edelim. A kümesinin üçlü permütasyonlarının sayısı kaçtır arkadaşlar? A'nın üçlü permütasyonları 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman var. 6'nın üçlüsü. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 diye yazdınız. Cevabı da 120 olarak buldunuz. Bütün permütasyonların sayısı kaçtır? Yani sana şunu demek istiyor. 6'nın sıfırlısı artı 6'nın birlisi artı 6'nın permütasyon 6'nın ikilisi artı 6'nın üçlüsü, böyle hepsini tek tek bulacaksınız arkadaşlar. 6'nın altılısı şeklinde yazmanız gerekiyor. Bakalım bunu, evet, permütasyon hepsini tek tek yazmanız gerekiyor. Bütün permütasyonlarının sayısı kaçtır? 6'nın sıfırlısı nedir arkadaşlar? 6'nın sıfırlısı 1'dir. 6'nın altılısı, 6'nın birlisi 6'dır. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5'tir. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4'tür. 6'nın dörtlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3'tür. 6'nın beşlisi ise 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2'dir. Yani 6 faktöriyeldir. Burada arkadaşlar normalde böyle bir ifade var ama bütün permütasyonlarının sayısı kaçtır derken şunu kastetmiş büyük ihtimalle. Permütasyon 6'nın altılısı, yani 6 faktöriyeli kastetmiştir. Bir daha bakayım ben. Evet, burada öyle ifade etmiş. Ama bu şekilde de düşünebilir. O ifadeyi düzeltirsek şunu silelim. 1'in bulunduğu dörtlü permütasyonlarının sayısı kaçtır? 1'in bulunduğu. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 tane boşluğunuz var burada. İçeride 1'in bulunduğu permütasyonların sayısı kaçtır demiş. 1'in yanına kimler gelebilir? Bir saniye, burada kombinasyona girmemiştir umarım. Evet. Permütasyondan çözelim biz bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Normalde burada kombinasyonu çözeriz ama kombinasyonu henüz anlatmadığımız için bunu biz permütasyondan çözelim. Şöyle yapalım. Ben 1'i atıyorum. 1'i attım. İlk başta atmadan yapalım. 6'nın dörtlü permütasyonu. Burada 6 tane sayı var. Permütasyon 6'nın dörtlüsü derseniz eğer burada 1'in de olduğu veya olmadığı, içinde 1'in de olduğu veya olmadığı bütün ihtimaller vardır. Ben bu ihtimaller arasından 1'i atıp 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı var. Permütasyon 6'nın pardon 6'nın değil 5 tane sayının 5 sayının dörtlüsünü yaparsam bir dışında biri kullanmadan olabilecek bütün ihtimalleri çıkartırsam C seçeneğini bulmuş olurum. Permütasyonla çözecek olursak böyle yapılır ama kombinasyonu daha hızlı bir şekilde çözebiliriz. 2 ile 3'ün yan yana olduğu dörtlü permütasyonların sayısı kaçtır? 2 ile 3 yan yana olacakmış.
2 ile 3 yan yana olacaksa arkadaşlar bunun yanına biz sayılar seçeceğiz. Burada kimler gelebilir? Permütasyon 2 ile 3 yan yana olacak diyor ama 3 ile 2 de olabilir. Bu şekilde de yazılabilir. Yani 2 ile 3 yan yana olacak diyorsa bu da yapılabilir. Yanına sayılar gelmesi gerekiyor. Burada yine permütasyonlu çözmeye çalışacak olursak eğer şöyle yaparız arkadaşlar. Yine 2 ve 3'ü atarsınız. İlk önce 2 ve 3'lü varmış gibi çözelim. İyi, şuradan hemen bakalım, hızlanalım arkadaşlar. 2 ve 3 bakın şöyle hemen burada çözümünde var. Bir daha bir daha uğraşmayalım. 2 ve 3'ü yazdık. Yanına 4 ve 3 sayıları gelebilir. Yani burada aslında yapılacak şey şu. Şöyle 4 tane yeriniz var yani. Burada 2 ve 3'ü buraya yazabilirsiniz. Tam tersi de olabilir. Daha sonra 2 ve 3'ü şuraya yazabilirsiniz. Ya da bunlar yer değiştirebilir. Daha sonra 2 ve 3'ü buraya yazabilirsiniz. Yer değiştirebilir. Buraya hangi sayılar gelebilir? Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı vardı ya hani bunlardan 4 tanesi gelebilir. Sonra 3 tanesi gelebilir. Bunlar gelme ihtimalleri şuradan ne olacaktır? 12 olacaktır. Ama bir de bunlar kendi arasında yer değiştirir. Oradan buluruz. 24 tane buradan gelir. Buraya hangi sayı gelebilir? 4 tane sayı gelebilir. Buraya 2'yi yazdım. Buraya 3'ü yazdım. İhtimal değil. 4 tane sayı gelebilir. 3 tane sayı gelebilir. 12 seçenek vardır. Ama 2 ile 3 yer değiştirir. Yine 24 seçenek olur. Buraya 4 seçenek vardır. Buraya 3 seçenek vardır. Buraya 2'yi gerçekten yazdım. Buraya 3'ü gerçekten yazdım. 4 çarpı 3 tane 12 seçenek vardır. Bunlar yer değiştirir. Yine 24 olur. 24, 24, 24 ne yapar arkadaşlar? 72 şeklinde bulunabilir. Permütasyonlu çözmeye çalıştım. Kombinasyonla çok rahat çıkıyor. Göreceksiniz zaten. Evet. 5 erkekle 4 kadın bir düz bir sıraya oturacaklardır. Kaç farklı şekilde oturabilirler? Burada arkadaşlar kadın erkek ayrımı yok. 9 faktöriyel şeklinde otururlar. Bir insan 9 faktöriyel şeklinde oturabilir. Ya da düz bir şekilde sıralanabilirler. Kadınlar birbirinden ayrılmayacak şekilde kaç farklı biçimde oturabileceklerini bulalım demişler. Arkadaşlar şöyle kadın 1, kadın 2, kadın 3 ve kadın 4. Erkek 1, erkek 2, erkek 3, erkek 4 ve erkek 5 şeklinde yazdım. Kadınlar bir arada duracaksa bunları komple alıyoruz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Erkek 1, kadınlar buraya gelebilir. Ya da erkek 2 deyip diğer erkekleri buraya yazabiliriz. Ya da şuraya bir tane erkek yazıp kadınları. Yani bu kadınları komple bir yere alıp başka bir yere yazabiliriz. O yüzden onu bir eleman gibi düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman. 6 eleman kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel şekilde sıralanır. Ancak bu bayanlar da kendi içinde, yani eğer bunları buraya koyduysan bunlar da kendi içinde yerleştirebilirler. O yüzden 4 faktöriyel de buradan gelir arkadaşlar. Cevabımız bu sorunun cevabı 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olması lazım. Kadınlar da kendi aralarında yer değiştirebilir. Unutmayın. Erkeklerin birbirinden, kadınların birbirinden ayrılmayacak şekilde kaç farklı biçimde oturacağını söylüyor.
Kadınları ayırmadınız. Erkekleri de ayırmadınız. Bu durumda kadınlar burada, erkekler burada ya da erkekler burada, kadınlar burada. Yani aslında bir eleman, iki eleman. İki eleman, iki faktöriyel şeklinde sıralanır. Kadınlar kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde sıralanır. Erkekler kendi arasında 5 faktöriyel şeklinde sıralanır. İşte bunun cevabı da 2 faktöriyel, 4 faktöriyel ve 5 faktöriyel şeklinde olması gerekir. Bir sonraki sorumuz. Aralarında Gizem ve Selin de bulunduğu 6 arkadaş düz bir sıra boyunca oturuyorlar. Gizem ve Selin'in yan yana olmadığı kaç farklı sıralama vardır? Yan yana olmasınlar diyor. Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. İlk önce bunların yan yana olmaması durumu biraz sıkıntılı bir durumdur. Mesela Gizem'le Selin arasında bir kişi gelebilir. Gizem'le Selin arasında iki kişi gelebilir. Hatta Selin burada, Gizem öbür tarafta olabilir. Hatta şunlar da yer değiştirebilir. Çok ihtimal vardır. Araya 3 kişi de girebilir. Yani bir sürü versiyon vardır. O yüzden bunu böyle düşünmektense tümden gelmek daha kolaydır. Yani şöyle düşünün. Tümden gelmek mantığı şudur. Arkadaşlar şöyle sıralar var, koltuklar var. Ben buranın 70 tane birden başlayarak 70 tane yer olduğunu biliyorum. Bana 68. koltukta oturabilirsin dediler. Ben ne yaparım? 1, 2, 3, 4, 5 diye buradan sayarak mı gelirim? Zaten 70 tane koltuk var. Ben direkt gelirim. 70 tane koltuk varsa şu 70'tir, bu 69'dur, bu 68'dir derim. Yani tümden gelmek daha mantıklıdır bazen sonuca ulaşmak için. O yüzden buradaki mantığımız da şöyle. 6 tane arkadaşı hiçbir şart olmadan kaç farklı şekilde sıralarsın? 6 faktöriyel şeklinde sıralarsın. Burada her durum var. Yani yan yana geldikleri, gelmedikleri her durum var. Eksi istenmeyen durum. İstenmeyen durum yapıyorum. İstenmeyen durum Gizem'le Selin'in yan yana gelmesi. Yani beraber olması. Geriye 4 tane arkadaşları var. Arkadaş 1, arkadaş 2, arkadaş 3, arkadaş 4. Arkadaşlar ben bunların yan yana gelmesini istemiyorum. O yüzden bu durumu çıkarmam gerekir. 1 eleman, 2 eleman, 3 eleman, 4 eleman, 5 eleman. 5 eleman 5 faktöriyel şeklinde sıralanır. Ama Gizem'le Selin de kendi arasında yer değiştirebilir bu durumlar içerisinde. Çarpı 2 faktöriyel dersek bu sorunun cevabı 720 eksi 2 çarpı 120 faktöriyel 720 eksi 240 tane arkadaşlar. İstediğimiz cevaba ulaşırız. O da ne yapar? 480 mi yapar? Evet, 480 diye buluruz. Çözümü böyle arkadaşlar. Bu daha pratiktir. Tek tek bulmaktansa. 3 kız, 3 erkek öğrenci herhangi iki erkek bir arada olmamak koşuluyla 6 kişilik bir sıraya kaç farklı şekilde yan yana oturabilirler demiş. 3 tane erkek var. Erkek 1, erkek 2, erkek 3. Bunlar asla yan yana gelmeyeceklermiş arkadaşlar. Asla yan yana gelmeyecekler. Bu durumda kızlar nereye oturabilirler? Şimdi burada konum olarak böyle olacaklar. Bunlar yan yana oturamazlar. Herhangi ikisi yan yana gelmeyecekler. O zaman bunların arasına kesinlikle bir insan gelmek zorunda. Bu soru arkadaşlar güzel bir soru, kaliteli bir soru. Hemen şöyle ben göstereyim size. Bakın, zor bir soru bu. Kızlar buraya gelebilirler mi?
Sonuçta 6 kişilik yer var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kızlar oraya gelirse bunlar yan yana otururlar. O zaman olmaz. Üçü de oraya oturamazlar. Peki kızlar iki tanesi buraya gelse, bir tanesi şuraya gelse. O zaman bunlar yan yana olmuş olurlar. O da olamaz. Onu da siliyoruz. O zaman şöyle diyeceğiz. Kızlardan biri buraya gelse, biri buraya gelse, biri de buraya gelse olur mu? Olur. Tamam. Peki şöyle olabilir mi? Erkekler burada olsalar. Daha sonra kızlardan biri buraya gelse, biri buraya gelse, biri de buraya gelse. Olur mu böyle? Bu da olur. Daha sonra erkeklerden biri buraya gelse, biri de buraya gelse. Sonra desem ki kızlardan iki tanesi buraya gelse, bir tanesi buraya gelse. Bu da olur. Erkeklerden biri burada, biri burada, biri de şurada olsa ve kızlardan iki tanesi şuraya gelse, biri buraya gelse olur mu? Olur. Hepsi olur arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yapacaksınız. Kızların artık duracağı yerler belli. Bunlar şu durumu bulacağız, sonra bu durumu bulacağız, sonra bu durumu bulacağız, sonra bu durumu bulacağız. Her durumu toplayacağız arkadaşlar. Mantığı bu. Kızların yerleri belli. Dolayısıyla buraya kaç kız var? 3 tane kız var. O zaman kızlar burada 3 faktöriyel şeklinde sıralanırlar. Çarpı erkekler de kendi içinde 3 faktöriyel şeklinde sıralanır. 3 faktöriyel neydi? 6. 6 çarpı 6'dan 36 şeklinde bulduk. Burada da aynı şekilde bakın erkekler kendi arasında yer değiştirse, kızlar kendi arasında yer değiştirse bu da 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden 36 gelir. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Yine kızların yerleri belli, erkeklerin yerleri de belli. Burada da ne olacaktır? 36 durum vardır. Bir saniye. Evet. Burada da aynı şekilde bir bakayım yanlışımız var mı? 36 6 kişi bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilirler? Evet. Erkekler yer değiştirebilir. 3 faktöriyel. Kızlar da yer değiştirebilir. 3 faktöriyel. 3 faktöriyel 6, 36 ne yapar? Daha büyük bir sayı elde ederiz. Bir yerde yanlış yapıyorum ben. Gözümden kaçan bir şey var. Bakayım hemen çözümüne. Burada kızların arkadaşlar şöyle 3 kız 3 erkek, herhangi iki erkek yan yana gelmemek şartıyla 6 kişilik bir sıraya kaç farklı şekilde yan yana oturabilirler? Soruda arkadaşlar şu kısım ihmal edilmiş. Ben bu ihtimalde gördüm. Sorumuzda çözümünde bu ihtimal göz ardı edilmiş. Ama normalde bu ihtimalde vardır. Sonuçta kızların yan yana gelmesini istememe durumu yok. Kızlar yan yana gelebilirler. Ben böyle oturttuğum zaman erkekler ayrı durmuyor mu? Duruyorlar. Bu soruda arkadaşlar o gözden kaçmış çözümünde ben onu düzelteyim. Toplamda 36, 36, 36, 36 şeklinde yani 144 tane ihtimal vardır diyeceğiz. Şu seçeneği değiştirelim. Burayı 144 şeklinde düzeltelim. Normalde bu kelime olarak da gelir sizin karşınıza. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim. Mesela Armek, saçma bir kelime olacak ama Armel olsun. Salladım bu kelimeyi. Armel kelimesinde arkadaşlar sessiz harfler yan yana gelmemek şartıyla Armeli. Armeli olsun. Böyle bir kelime. Armeli ya da sesli harfler yan yana gelmesin. Mesela şöyle A harfi, E harfi ve İ harfi yan yana gelmemek şartıyla, herhangi ikisi yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde sıralama olur derse işte bu yöntemin aynısı yapılır. İşte buraya gelebilir mi? R, M buraya gelir mi? L buraya gelir mi? Mesela buraya bir tane gelir, buraya bir tane gelir, buraya bir tane gelebilir. Ya da A buraya gelir, E buraya gelir, İ buraya gelir. Bunlar yer değiştirebilir gibi benzer <clears throat> mantıkla da çözülebilir. Gördüğünüz gibi sadece argümanlar değişiyor. Değişen hiçbir şey yok. <coughs> Çözüme dediğim gibi düzelttim arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir tiyatro salonunda aynı sırada bulunan n tane koltuğa n tane öğrenci yan yana 120 farklı şekilde oturabiliyorlar. Buna göre grupta bulunan Yusuf, Esen ve Adem'in yan yana geldiği kaç farklı oturma şekli vardır? Tiyatro salonunda n tane koltuk varsa, n tane de öğrenci varsa arkadaşlar 120 şekilde oturduysa <coughs> 120, şimdi şöyle 8 insan 8 faktöriyel şekilde oturuyorsa, 6 insan 6 faktöriyelse 5 faktöriyel şeklinde oturur 5 insan. Dolayısıyla bu şeyde salonda arkadaşlar 5 tane <coughs> koltuk varmış, özür dilerim. 5 koltuk varmış. 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde gider. 120 farklı şekilde otururlar. Yani biz aslında koltuk sayısını tespit etmemizi istiyordu. Biz de biliyoruz. Hani dedim ya ben size faktöriyelleri ezbere bilin. 6 faktöriyele kadar çok sık kullanılır. Biz hemen bulduk. Yusuf, Esen ve Adem'in yan yana geldiği kaç farklı şekilde olur demiş. Bunlar beraber oturacaklar. Bu durumda arkadaşlar bir insan, iki insan, üç insan varmış gibi düşünür. Bu üçü kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Ama burada Yusuf, Esen ve Adem'le alakalı herhangi bir sınırlama yok. O da 3 faktöriyel şeklinde oturursa 36 farklı şekilde sıralanır deriz. Mesela ben şöyle diyebilirdim size. A kümesinin elemanları arkadaşlar şöyle olabilir. A, B, C, 1, 2, 3 ve 4 şeklinde olsun. A ile B arasına <clears throat> mesela burada kombinasyon da katabilirim ama kombinasyon katmadan yapacağım. Kombinasyon kısmında aslında onları yapacağım ama burada sırf mantığını anlatmak için göstereceğim. A ile B arasına 1 sayısı ya da 3 sayısı gelecek. A ile B sayısı arasında 3 sayısı gelecek şekilde kaç farklı işte 5 basamaklı sayı yazabilirsiniz gibi sorsa.
A ile B arasında 3'ü yazacaksanız, şuraya da B'yi yazacaksanız 5 basamaklı olacaksa şuraya da ihtimalleriniz vardır. Şimdi arkadaşlar kaç tane sayımız var? 3, 6, 7. 7 tane olsun. Bozmayalım şeyimizi. Şöyle toparlayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane boşluğunuz var. A ile B arasında 3 tane sayı, 3 sayı gelecek. 3 sayısı gelecekmiş buraya. Kaç farklı şekilde sıralanır derse 1, 2, 3, 4, 5 eleman var. 5 faktöriyel şekilde sıralanır. A ile B kendi aralarında bunu 3 faktöriyel mi demem lazım yoksa başka bir şey mi diyeceğiz? A ile B arasına gelecekmiş 3. O yüzden arkadaşlar bunlar komple kendi arasında yer değiştirir diyemezsiniz. Sadece A ile B'nin yerini değiştirebilirsiniz. O yüzden buraya çarpı 2 faktöriyel dersiniz. Ama bunlar yan yana olmak şartıyla deseydi 3 faktöriyel derdiniz, soru biterdi. <clears throat> Bu önemli bizim için. Mesela arkadaşlar şöyle sorularımız da gelebilir. Bunları da hemen ben şöyle ekleyeyim. Mesela <clears throat> ne olsun? Yine Abuzer kelimesi olsun. Abuzer kelimesinde arkadaşlar anlamlı ya da anlamsız oluşturacağınız kelimelerden kaç tanesinde A harfi Z harfinin sağında olur? A harfi Z harfinin sağında olur. Bakın dikkat edin. Hemen sağında demiyorum. Yanında da demiyorum. Bak şöyle diyebilirdi. Bu bir seçenek. A harfi ile Z harfi yan yana olur. Yan yana olur diyebilir. A harfi ile Z harfi A harfi Z harfinin hemen sağında diyebilir. Bunların hepsi farklı farklı sorulardır arkadaşlar. Hemen sağında diyorsa Z harfi A harfinin hemen sağındaysa bunları bağladınız. Yanında kaç kelimelik bir harfimiz bu? <clears throat> Kaç harflik bir kelimemiz? 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4 tane yerimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 eleman. 5 eleman 5 faktöriyel şeklinde sıralanır. Hemen sağında olmasını istiyorsam yerlerini değiştirmeyeceksin. Böyle kalacak. Ama A harfi Z harfiyle yan yana olacak diyorsa 1, 2, 3, 4, 5 eleman var. 5 eleman 5 faktöriyel şeklinde sıralanır. Bunlar da kendi aralarında yer değiştirirse 2 faktöriyel de buradan gelir yapılır. Ama bu soruda diyorum ki ben size A harfi Z harfinin kaçında sağındadır diyorum. Araya iki harf de girebilir. Z harfi burada. A harfi burada. Z ile A harfinin arasında bir tane girebilir. Z ile A harfinin arasında varsa yeterli sayı harf iki tane de olabilir, üç tane de olabilir. Şeye göre değişir. Ben bunu istiyorum işte size. Bundaki mantık şu arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kitaplardan, dokümanlardan tek tek yani bununla alakalı kural yok. Yani diğer konularda dipnot olarak böyle uyarıcı navigasyon olarak size verebiliyoruz ama bunlarda maalesef arkadaşlar veremiyoruz.
Ben size söyleyeyim siz araştırmadan. Burada kaç sayımız var? Kaç tane harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 faktöriyel yapıyorsunuz arkadaşlar. Bölü 2 diyorsunuz. 6 faktöriyel 720. 2'ye bölerseniz 360. Yani 360 tanesini sağındadır, 360 tanesini solundadır. Mesela benim ismim Ali. Ali kelimesiyle bir tane yazdım. A, I, L diye yazdım 2. I, L, A diye yazdım. I, A, L diye yazdım. I, A, L, şunu düzelteyim. L, A, I diye yazdım. L, I, A diye yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 harfli bir kelime zaten 3 faktöriyel şeklinde sıralanır. Yani 6 tane ihtimaliniz olması lazımdı. 6 tane ihtimali yazdınız. Kaçında Ali kelimesinin kaçında A harfi L harfinin sağında olur? A harfi L harfinin sağında olur. 1, 2, 3. Zaten 6 tane yazmıştım. Yarısında sağında oldu, yarısında solunda oldu. Bu tarz sorularda arkadaşlar sağında solunda derse buluyorsunuz hepsini. Hiçbir şartın olmadığı şekilde buluyorsunuz hepsini. Sonra 2'ye bölüyorsunuz. Unutmayın, bu şekilde çözülüyor bu sorunun yöntemi de böyle.